Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde Sindirella adında dünyalar güzeli bir kız yaşarmış. Cinderella'nın iyi kalpli annesi öldükten bir süre sonra babası Lady Puffy ile evlenmiş. Lady Puffy'nin de tıpkı kendi gibi kibirli, kıskanç ve kavgacı iki kızı varmış. Sıradan bir tarak için bile saatlerce tartışıp kavga ederlermiş.
Bırak şunu.
Sen bırak.
Bırak dedim, benim o.
Bırak. Hayır benim.
Ya bıraksana.
Bırak dedim. Aa!
Ver şunu.
Ver.
Günün birinde Cinderella'nın babası çok uzun bir yolculuğa çıkmak zorunda kalmış. Bunu fırsat bilen Lady Puffy, Cinderella'ya evin tüm temizliğini yaptırıyor, şömineye odunları taşıtıyor, her gece zor ve zahmetli yemekler yaptırıyormuş. Buna rağmen Lady Puffy ve kızları onu aşağılamaya devam ediyormuş.
Anne, o bizimle aynı odada yemek yemesin. Masamıza yakışmıyor.
Bizimle aynı odada da uyumasın. Kabus görüyorum.
Güzel kızlarımı duydun Sindirella. Artık tavan arasında uyuyacak bir yer bul kendine.
Zavallı Sindirella üzülerek tavan arasındaki tozlu ve eski bir odaya yerleşmiş. Odanın minicik penceresinden evin girişindeki bahçeye bakıyor, ara sıra da beyaz bir güvercinle konuşuyormuş.
Merhaba Şirin Güvercin.
Bir gün Sindirella tavan arasındaki eşyalarını düzenlerken iki küçük fareyle tanışmış.
Aa, aa, siz de kimsiniz?
Merhaba, benim adım Cheddar.
Benimki de mozzarella.
Ben de Sindirella. Peynir yemeyi çok sevdiğiniz belli. Size güzel bir ziyafet hazırlayabilirim. Acıkmış olmalısınız.
Evet, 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 acıktık.
Evet, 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 acıktık.
Tam otuz iki saat yirmi dakika beş saniyedir mutfağa inemiyoruz.
Evet, inemiyoruz. Orada tüylü bir canavar var.
Hmm, yaramaz kedi Papu. Yarın sabah ilk işim size güzel bir kahvaltı hazırlamak olacak.
Ertesi sabah Sindirella sessizce mutfağa girmiş. Yaramaz kedi Papu her zamanki gibi mutfaktaki minik fare deliğinin önünde pusuya yatmış, cheddar ve mozzarella'yı avlamak için bekliyormuş. Sindirella da dolaptan sessizce birkaç parça peynir alıp tavan arasına doğru yönelmiş ki Lady Puffy'nin kızları görmüş onu.
Elindekiler ne?
Nereye götürüyorsun onları?
Şey, sadece biraz peynir aldım. Kahvaltı yapmak için.
Anne! Sindirella yiyeceklerimizi çalıyor.
Çalmak mı? Ben asla ama asla bir şey çalmam.
Hem hırsız hem de yalancı. Sen ne biçim bir kızsın?
Minik fareler Cinderella'ya kötü davranan kardeşleri korkutmak için merdivenlerden inip etrafta koşuşturmaya başlamışlar.
Aa, bir fare! Evde fare var! Anneciğim çok korkarım.
Bir değil, iki, iki fare. Ay.
Lady Puffy fareleri tam yakalayacakken evin kapısı çalmış. Gelen kraliyet habercisiymiş.
İyi günler madam ve matmazeller. Prensimiz yarın gece sarayda bir balo düzenleyecek. Bu baloya ülkedeki tüm genç kızlar davetlidir. Saygılarımla.
Jezebel ve Cassandra balo lafını duyar duymaz heyecanla odalarına koşmuşlar kıyafet seçmek için. Anneleri de kızları çok güzel olsun istiyormuş. Kardeşler bütün gece kendileri için Cinderella'ya süslü balo kıyafetleri diktirmişler. Ertesi gün gelip çatmış. Sindirella çok yorgunmuş. Fare dostları da onu uyandırmaya çalışıyormuş.
Uyan Sindirella, uyan hadi. Bu gece balo var.
Ama kendim için bir elbise dikemedim ki. Bu üzerimdekiler de çok kirli.
O zaman kapat gözlerini Sindirella. Sana bir sürprizimiz var.
Fare dostları Cinderella'yı odanın ortasına getirmişler. Beyaz güvercin gagasıyla duvardaki örtünün üzerini kaldırmış.
İnanmıyorum. Bir elbise. Harika görünüyor.
Sindirella hemen giymiş yeni elbisesini. Saçlarını yapmış bir güzel. Heyecanla salona inmiş sonra. Ancak Cinderella'yı bu şekilde gören kız kardeşler kıskançlıktan deliye dönmüşler. Lady Puffy, Cinderella'nın kendi kızlarından daha güzel olduğunu görünce baloya gelmesini hiç istememiş. Bu yüzden salondaki şöminenin içine Cinderella'nın toplaması için bir tas fasulye boca etmiş.
Eğer beş dakika içinde küllerin arasından fasulyeleri ayıklayıp tasın içine doldurabilirsen, bizimle baloya gelebilirsin.
Sindirella baloya o kadar çok gitmek istiyormuş ki çaresizce küllerin arasına dalmış. Onun zor durumda olduğunu gören minik dostları ve güvercin koşmuş hemen yardımına. Bir tas fasulyeyi toplayıvermişler beş dakikada.
Sindirella evden çıkmak üzere olan Lady Puffy'ye koşup göstermiş topladığı fasulyeleri. Ancak baloya gelmemesi için bu sefer de kirlenmiş elbisesini bahane etmiş Lady Puffy. Bu yüzden Cinderella'yı evde bırakıp saraya doğru yola çıkmışlar. Zavallı kızcağız öyle üzülmüş ki. Bahçede annesinden kalma bir fındık ağacının altına oturup ağlamaya başlamış. Tam bu hüzünlü anda birden fındık ağacının dalları sallanmaya, ağacın altı parıldamaya başlamış. Ve çok güzel bir peri gelmiş Cinderella'nın karşısına.
Güzel Sindirella, ben Liabel. Sana yardım etmek için buradayım. Üzülme. O baloya sen de gideceksin.
İyi ama bu halde baloya nasıl gidebilirim?
O kısmı sen bana bırak. Hmm, bana yalnızca bir bal kabağı lazım. Geri kalan her şey burada.
Sindirella elinde bir bal kabağı ile gelmiş tekrar. İyi peri değneğini şöyle bir sallamış ve bal kabağı çok güzel bir arabaya, fareler atlara, güvercin de iyi giyimli bir uşağa dönüşmüş. Sindirella gördüklerine inanamamış.
Nasıl? Ama nasıl yaptın bunu Liabel?
İyi peri değneğini tekrar sallayınca Cinderella'nın üzerindekiler güzel masmavi bir elbiseye, ayağındakiler de camdan bir ayakkabıya dönüşmüş.
Tıpkı bir prenses gibi oldum. Teşekkür ederim Liabel.
Şimdi baloya gitme zamanı. Hadi.
Sindirella tam yola çıkacakmış ki iyi peri onu uyarmış.
Ama unutma sakın. Saat gece on ikiyi vurduğunda mutlaka evde olmalısın. Çünkü tam on ikide her şey tekrar eski haline dönecek Sindirella.
Sindirella perinin sözünü dikkatlice dinlemiş ve saraya doğru yola çıkmış. Balkabağı arabası sarayın önünde durmuş. Sindirella tüm güzelliğiyle balo salonundan içeri girmiş. Davetliler oldukları yerde donup kalmışlar bu güzel kızı görünce. Ne Lady Puffy ne de kızları Cassandra ve Jezebel anlamış bu güzel kızın Sindirella olduğunu. Prens Leo ise onca genç kızın arasından geçip Cinderella'nın yanına gelmiş ve daha ilk bakışta aşık olmuş ona.
Güzeller güzeli genç hanım. Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Sindirella kendini dansın büyüsüne öyle kaptırmış ki zamanın nasıl geçtiğini anlayamamış. Ve saat tam on ikiyi vurmak üzereymiş ki Sindirella iyi perinin uyarısını hatırlamış.
Saat gece on ikiyi vurduğunda mutlaka evde olmalısın.
Sindirella prensi bırakıp panikle balo salonundan kaçmış.
Nereye gidiyorsunuz? Daha isminizi bile söylemediniz.
Sindirella sarayın merdivenlerinden aceleyle inerken cam ayakkabısının teki ayağından çıkmasın mı? Geri dönüp de almaya vakti olmayınca var gücüyle koşmuş at arabasına ve uzaklaşmış saraydan.
Bu ayakkabının sahibini mutlaka bulun. Gerekirse ülkedeki tüm genç kızlar bu ayakkabıyı denesin.
Saat on ikiyi gösterdiğinde ne yazık ki her şey eski haline dönmüş. Sindirella tavan arasındaki odasına çıkmış. Prens Leo ile yaşadığı o güzel geceyi düşünmüş ve ona aşık olduğunu hissetmiş. Ama prensin onu bu pespaye halde tekrar tanıması imkansızmış. Gel zaman git zaman, Prens Leo bu çok değerli camdan ayakkabı için güzel bir köşk yaptırmış sarayın yakınlarına. Ülkede yaşayan bütün genç kızlar ayakkabıyı denemek için tek tek bu köşke gelmeye başlamışlar. Hatta Lady Puffy ve kızları ayakkabıyı denemek için o meşhur köşke yola çıkacakları zaman Cinderella'yı yanlarına almamışlar.
Sen evde kalıyorsun. O ayakkabının sana ait olması imkansız.
Evet, ayakkabı ya bana ya da Cassandra'nın ayağına uyacak.
Ama ben de bu ülkede yaşayan genç bir kızım. Benim de o ayakkabıyı denemeye hakkım var.
Lady Puffy, Cinderella'nın sözlerine kulak asmadan onu eve kilitleyip kızlarıyla yola çıkmış. Tabii ki cam ayakkabı Cassandra ve Jezebel'in ayağına uymamış.
Eh, of! Ay! Eh, eh, biraz daha zorlarsanız olacak sanki.
Ancak gece olduğunda köşkün ışıkları parıl parıl yanarken mozzarella ve cheddar sayesinde evden gizlice çıkabilen Sindirella bu görkemli köşke varmış. Camdan ayakkabının yanına doğru gelmiş ve tam ayakkabıyı deneyecekken Prens Leo ve muhafızları girmiş içeri.
Dur, kımıldama. Ayakkabıya zarar vereceksin.
Hayır, hayır, hayır. O, o benim ayakkabım. Benim ayağım oluyor.
Doğru söylüyor. O Sindirella. Prensle dans eden güzel kız.
Sindirella, Prens Leo'nun karşısında ayakkabıyı ayağına giymiş büyük bir cesaretle. Prens Leo, ayakkabının Cinderella'nın ayağına tam oturduğunu görmüş.
Sensin. O gece dans ettiğim güzel kız sensin. Bana ismini bağışlar mısın?
Adım Sindirella prensim. Sindirella.
Benimle evlenir misin Sindirella?
Sindirella, aşık olduğu prensin bu teklifini sevinçle kabul etmiş. Prensin görkemli sarayında evlenip bir ömür boyu huzur ve mutluluk içinde yaşamışlar.